İnan ki ağlamadım, hüzünlüyüm sadece. İnan ki ağlamadım, hüzünlüyüm sadece. Gözlerimdeki yaşlar çığ gibi yağar böyle her gece. Gözlerimdeki yaşlar çığ gibi yağar böyle her gece. Güz gülleri gibi hiç bahar yaşamadım. Güz gülleri gibi hiç bahar yaşamadım. Ya sevmeyi bilmedim yıllarca, ya seninle geç kaldım. Ya sevmeyi bilmedim yıllarca, ya seninle geç kaldım. Şimdi, şimdi delicesine sevmek istesem bile, sonbahar sisi çökmüş üstüme, sevincim buruk yine. Sonbahar sisi çökmüş üstüme, sevincim buruk yine. Güz gülleri gibi hiç bahar yaşamadım. Güz gülleri gibi Hiç bahar yaşamadım. Ya sevmeyi bilmedim yıllarca, ya sevince geç kaldım. Ya sevmeyi bilmedim yıllarca, ya sevince geç kaldım. Çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın.
Biz teşekkür ederiz. Senancığım hani e, sesler biraz gecikmeli geldiği için e, ufak tefek aks- şeyler oluyor ama önemli değil.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim.
Önemli olan senin sesini duymaktı.
Ee, çok mutlu oldum. Biliyorsun arada bir Facebook'ta okuyorum. Arada bir Instagram'da okuyorum abi. Öyle işte e, ara ara e, bazen burada e, avukatlar lokali var. Orada çıkıyorum. Ama iki senedir tabii orada programı yapmıyoruz. Ee, güzel ortamlar oluyor burada. İyi müzisyenler var biliyorsun abi İstanbul'da.
Tabii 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 tabii.
E, ortam olunca çıkıyoruz. Ara ara okuyorum. Artık profesyonelce yapmıyorum ama e, yine de hobi olarak
Önemli, önemli değil. Önemli, önemli olan senin e, söylemen, okuman. İlla profesyonel olacağım veya çok büyük sanatçı, şarkıcı olacağım.
çok teşekkür ederim.
E, hiç bunlar sorun değil.
Yok, öyle bir idealim olmadı hiçbir zaman. Ben bu işi ama müzik vazgeçilmez bir tutku biliyorsun abi. Ne olursa olsun vazgeçemiyorsun.
Aynen, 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 aynen. Aynen, kesinlikle. Buna katılıyorum.
Çok teşekkür ederim beni
Peki e,
Ve senin için e, Senancığım, senin için keyifli bir şarkı
e, konuk ettiğiniz için.
şey e, bir dakika biraz bir adamla konuşalım biraz ya.
gönderiyorum.
Bir dakika ya.
<laughs> Canım abim benim ya.
<laughs> Ya şey e, se- Senan e, hani öyle güzel keyif aldım ki e, sen şimdi Türkiye'den burada Mehmet Zafer olsun, e, şey, e, Ögün olsun.
Efendim? Çok teşekkür ederim Tonton.
Hani seni böyle e, sanki yanımda hissettim seni burada. Tamam biraz küçük değil dekal ama süper.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum gerçekten.
E, bil ki Radyo Kardeş senin radyon. Eğer aklından fikirden geçerse İstanbul'dan böyle sanatçılarla bir program yapmak istiyorsan sana burada Radyo Kardeş'te Tonton Bahri olarak sana ayda bir gün ayırabilirim.
Her zaman.
Hiç hani kendi programını yaparsın burada.
Ah, çok teşekkür ederim Tonton.
Alıştık biz buna böyle.
Çok mersi.
Düşün kafanda bir şeyler düşün.
Ne kadar güzel bir teklif.
Ama e, kafana göre çünkü e, inan sesin çok güzel, çok mütevazisin.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Hani tam Radyo Kardeş'in e, nasıl diyeyim sana ruhunu paylaşan birisisin. İnan seni tanıdığıma
Çok sağ ol.
<laughs> Aynen, doğru söylüyorsun.
memnun oldum.
E, çok teşekkür ederim. Bir mukabele esasen inşallah nasip olursa e, belki önümüzdeki sene Paris'e gelmeyi planlıyorum.
Ya niye gelmiyorsun?
Orada da Mehmet abimle güzel bir program yapacağız.
Ben de onu diyorum kardeşim. Niye gelmiyorsun ya? Niye gelmiyorsun yani?
Gerçekten abi nasipse geleceğim ve gerçekten e, çok buradan hala e, Mehmet abi bütün arkadaşlarla kontağım devam ediyor.
Biliyorum, biliyorum ben. Farkındayım.
Paris'teki bütün arkadaşlarla görüşüyorum. Gelenler beni ziyarete geliyor buraya.
Onu da görüyorum.
İnanılmaz mutlu oluyorum onlarla.
Onu da görüyorum. Bir tek ben gelemedim yalnız.
Abi evet ya lütfen. Sen de bak Tonton'la birlikte bekliyorum ben seni abi. <laughs>
<laughs> Yalnız istemiyor seni gördün mü? Ha? Oldu mu? Ha?
Tamam, tamam.
Ben size
Birlikte.